Sarıyer'de kadın giyim ve aksesuarları üzerine kurulu bir butik firmasına konuk olduk. Ve firma sahibi Buket Hanım'la gerçekleştirdiğimiz röportajımız şimdi ekranlara geliyor.
Şimdi de sizleri ayakları yere sağlam basan bir kadın girişimcimizle tanıştırmak istiyoruz. Butik Buket Hanım'ın yanındayız ve modayı konuşacağız. Buket Hanım, kadınlarımızın şıklığına şıklık katıyorsunuz. Çok güçlü bir kadın girişimcisiniz. Sizi tanıyarak başlayalım isterseniz.
Teşekkürler. Ee, öncelikle iki bin on yedi yılında Antalya mağazamızı annem Şükran Karagöz'le birlikte açmış bulunmaktayız.
Hı hı.
Bir aile şirketi olarak yola çıktık. Daha sonrasında iki bin yirmi yılında ise İstanbul şubemizi açarak, e, kayınvalidem Meryem Koçak'la birlikte, e, hedefimizi gerçekleştirmiş olduk.
Peki Buket Hanım, hızla değişen bir moda dünyası var. Modayı nasıl takip ediyorsunuz?
Moda dünyasını takip etmek için eskisi kadar bir vakit harcandığını düşünmüyorum. Çünkü moda programları, e, moda dergileri ve sosyal medyayla ulaşabildiğimiz dünyadaki trendleri takip edebiliyoruz.
Peki markanızın olmazsa olmazı nedir? Marka politikanızdan bahseder misiniz bize biraz?
En önemli, e, marka politikamız fiyatla alakalı. E, uygun fiyatta ürünleri ve kaliteyi, e, müşterimize sunmaya çalışıyoruz.
Buket Hanım, pandemide biliyorsunuz ki çoğu sektör etkilendi, olumlu ya da olumsuz ama e-ticaret noktasında çok güzel bir patlama gerçekleşti.
Hı hı.
Peki Butik İstanbul Lara nasıl etkilendi bu süreçten?
Biz de çok fazla müşterilerimiz etkilenmemesi adına, e, web sitemizi aktif ettik.
Hı.
E, oradan da satışımız oluyor. Instagram üzerinden de sipariş verilebiliyor. E, trend ürünlerimizle mağazamızda, e, kombinler yapmaya çalışıyoruz.
Peki Buket Hanım, dışarıdan gelen bir kişi burada, burada neler bulabilir?
Burada aslında tüm beklentilerini karşılayabilirler. E, çünkü burada, e, bluz, gömlek, sweatshirt, elbise, jean, e, yağmurluk, aynen öyle.
Yağmurluk, aksesuar,
Onun dışında işte çoraptan tutun, terlik, e, sneakers, evet.
bot, ayakkabı, spor.
Yani güncel mevsimde neler varsa burada, e, aslında onları bulabilirler.
Buket Hanım, çok teşekkür ederim bu güzel sohbet için.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.